Tunus'taki hikaye şenliğiyle devam ediyoruz. Arap tarihinin efsanelerinin hikaye anlatıcıları tarafından dinlen, dillendirildiği bu şenlik köklü bir geleneğin temsilcisi. Özellikle çocukların ilgi gösterdiği şenlikle geleneğin de canlandırılması amaçlanıyor.
في رمضان صمت وافي لا كن الجار لا بخلط ضيافي. حب البلاد تحبك، حب التراب تحبك، تغرس فيه حتى عود يابس ينور. فحبها للبلاد وحبها للتربة وحبها للأرض ترجمتها بحفرة في وسط الأرض، وحمت روحها من البرد في وسط هاك الحفرة هذيك. والأرض العزيزة أنها تسترك أنت ميتة وأنت حية. عليكم دواء
Arap sözlü edebiyatının en köklü geleneği hikaye anlatıcılığı. Bu gelenek bugün Tunus'ta Arap hikaye şenlikleriyle yaşatılıyor. Başkent Tunus her yıl ülkenin farklı şehirlerinden gelen meşhur hikaye anlatıcılarını hikaye şenliğinde misafir ediyor.
وتحترمه ولو يكون بهيم.
Bu yıl altıncısı düzenlenen Arap Hikaye Şenlikleri bir hafta boyunca Tunusluları Arap tarihinin efsanevi hikayelerinde yolculuğa çıkardı.
مع كامل الأسف هي الخرافة كما مثلها
Tunus'un çöl bölgesinden geliyorum ve aynı zamanda ressamım. Hikaye anlatıcılığım tiyatro ile başladı.
مرض
Tiyatro ile uğraştığım yıllarda birçok hikaye topladım ve bunları kullandım. Ben modern çağ ile eski çağ arasında bir köprü kurmak için çalışıyorum. Bu çabamın karşılığında gelecek nesillerimizin kültürlerine kopuk olmayan, değerlerine bağlı kimseler olacağını ümit ediyorum.
الاستهلاك السياحي أو الاستهلاك.
Arap dünyasında meslek olarak uzun yıllar yaşatılan kıssa anlatıcılığı bugün yalnızca bir kültür olarak varlığını koruyor. Tunus'taki kültür merkezinde düzenlenen hikaye şenliklerinde her gün farklı bir hikaye anlatıcısı sahne aldı. Hikayelerini incelikli dil ve akıcı kurguyla aktaran anlatıcılar konularını ise Tunus'un tarihi ve efsanevi olaylarından seçiyor. Etkinliklerde her yaş grubundan dinleyici görmek mümkün. Ancak şenliklere en çok çocuklar ilgi gösteriyor. Hikayeler kadar anlatıcıların kıyafetleri de dikkat çekiyor. Anlatıcılar Tunus'ta yok olmaya yüz tutan bu kültürü canlandırmayı ve yeni nesillere aktarmayı amaçlıyor.
أول ميم في وقتنا هذا اللي يعرف يكمبن ويكذب ويتبلعط ينجم يولي زعيم. ثاني ميم اللي عنده فلوس في وقتنا هذا الناس تقدره وتحترمه ولو يكون بهيم. ثالث ميم اللي يحب الناس تحبه لازم عليه يكون صادق وكريم. وحديثنا قياس مش حصيرة تقعد عليها الناس.